Seni hüper müper süper müper bardaklı videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bardaklı. Bardak. Aynen. Evet, şu an burada bardak var diye bunu söyledim. Ve niye böyle bir şey yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. En son videomu atalı dört hafta oldu. Ve yarın okula gitmeyeceğim. O yüzden yarın da belki video gelebilir, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. <laughs> Yani en son videomu atalı dört hafta oluyor. Pek izlenmemiş o videom. Ekrana koymuşumdur şu an. Yani. Neyse, daha fazla uzatmadan bence videoya geçelim. Bakın abi, şu an klavyede biraz ses çıkabilir. TikTok girdim. Yani TikTok yazdım şu an ekrana ve en eğlenceli komik TikTok videoları mesela. Hmm. Yani hani şu kış kışkırtmacalar. Ha. Dünyanın en efsane TikTok videosu mu? Ne diyorsun? Kadın bebeğiyle hava atıyor. Oha. Saçını vermiş, fotoğrafını, fotoğrafını atmış. Oha, çok iyi, çok iyi bence. Lan itiraf zamanı. Yapmak gibi. <laughs> Yes no. Yes no videolarından nefret ediyoruz. Evet, ben nefret ediyorum en azından. Moso Hakim TikTok. Vay anasını. <laughs> Subscribe. Bu arada size subscribe yap. TikTok'tan harik. Oğlum yani anlamıyorum. Bu tür videolar niye dört dört buçuk milyon izlenmede lan? Bak, üstündeki video altı milyon görüntülenme. Onun üstündeki altı yüz bin görüntülenme. O şarkı onun üstün, onun da üstündeki elli sekiz bin görüntülenme. Bir tane de e, şey videosu var işte. Neydi adı? yirmi iki bin görüntülenme olan LOL videosu. Annemin tepesiyle. Oh yeah, ben niye bu yayınları izliyorum bilmiyorum ama TikTok'ta mix. Evet evet. Evet man, oha. Üf. Kendilerini havalı sanıp TikTok çekenler var ya. Bayılıyorum baby ya. Abi ben nasıl düşünemiyorum bunları be. otuz bir. <clears throat> Dünya bayrakları biraz neyse. Bu ne lan? Ya bir dakika, TikTok dans. Danca. TikTok dans yazalım. He. Bak bu dans edenler mesela bir tane short videosunu açayım. Şu pisin sesini kapatayım. Bak bir tane dans videosu mesela. üç yüz yirmi, üç yüz seksen iki k like alıyor. Ve kaç görüntülenme lan? Görünmüyor lan kaç görüntülenme olduğunu. yedi k, iki k yorum var. Ee, yani sadece dans ediyorlar. Yani. Evet tabi işini adam akıllı yapan TikToker'lardan falan bahsetmiyorum. Biz bilmeyip sadece dans edip on beş milyon trilyon katrilyon trilyon milyon katrilyon trilyon milyon katrilyon. Oy. Böyle. Evet.
Mesela e, YouTube Shorts'ta bir sürü şey görüyorum. Lan Witcher ne lan? <laughs> Witcher yorumu çıktı bir tane videonun altında. Bak mesela şu an ben bu videoyu CapCut'tan bilgisayara aktarıyorum sesi. Ben ben bu bilgiyi niye verdim ya? Hep böyle Blackpink, bacak pink şeyleri var. Of. Çok havalı Blackpink editiymiş be. Aşırı havalıymış. Üf, ben böyle havalı bir video görmedim ama. Nasıl havalı ama? Nasıl havalı? Çok iyi havalı yani. Çok iyi havalı. Bob Cat değil. Arkadaşlar. Pov şey. Hocam Ahmet'in kolu çıktı, tuvalete gidebilir miyiz? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? <laughs> Abi bunun ya İngilizce ben anlamıyorum. Evet. Niye durum İngilizce arasına geliyor amına? Abim yani öyle. Şu an bir sürü Blackpink editi izleniyor ve Blackpink videoları çeken sakatlar da şu an mesela bir tanesini biliyorum, eleştirdiydim. Adını yazayım. Bakayım. Hı. Evet bak. Bak yedi yüz doksan altı k abone, üç yüz otuz altı doksan altı k değil lan, doksan altı abone, üç yüz otuz altı k. Blackpink grubu kuruyorum. P T iki. Snap grubu olacak. Gerek gereken çalışanlar. Stilist, asistan, M V klip tasarlayacak. M V tasarlayıcı, M V kapı, tasarlayıcı Snap. Okey. Ee, nokta koymamış oraya. Lisa Queen. Form toplulukta. Okey. Okey. Blackpink grubu kuruyorum. Üyeler Lisa dolu ben. Jennie boş. Jessie boş. Çünkü gerçekten boş insanlarlar adamım. Lan her kızın satın almak isteyeceği makyaj malzemeleri. Oh yeah. İşte arkadaşı var Gamer. Ben niye isimlerini veriyorum lan? Ronaldo. Futbol sevmiyorum. Hani futbol sen benim <laughs> Haydi benden bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videodan da bu kadar olsun diyelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz çok böyle dislike bak. Bana nasıl yapacağım biliyor musun? Çok böyle böyle. Şu an kapak işareti yapayım. Çok kapak yapayım böyle. A a a a a a a. <laughs> Yani neyse. Böyle yapacağız. Bu arada biraz ince iğrenç biriyim. Evet. Yani evet. Evet. Bir dakika bir tane videosunu izlemek istiyorum. Bari bari bari. Doğum günümde arkadaşlarım gelecek. Gelemiyoruz mesajı. Kapı çalar. Evet. A, elinde mini bir pastayla. Zeyber mi? Ya arkadaşlar siz bu Blackpink'te ne yapıyorsunuz amına?